Evet çocuklar. Aradan sonra tekrar beraberiz. Şimdi box out ve rebound birleşimini çalışacağız. Koçlar topu atacaklar. Siz biriniz box edeceksiniz, rebound almaya çalışacaksınız. Burada dikkat etmemiz gereken konu rebound'daki temel felsefe topu en yukarıdan alabilmem. Zamanlama, vücut temasım. Box out'ta da ner-, rakibin nerede olduğunu göreceğim. Temas edeceğim. Önüme geçirmeyeceğim. Ama şunu bilin ki olabildiğince topu doğru izleyip iyi zamanlama yapıp çemberin etrafında dolaşmanız lazım. Eğer çemberin altına gelirseniz ancak basket olan topu alırsınız. Top buraya düşmez hiçbir zaman. Ya da çembere değmeyen top belki düşer. Genelde toplar etrafa sektiği için onu iyi kovalayıp ayaklarınızla hep hareket etmeniz lazım. Arkanızdaki sensörle, yani kollarınızla rakibi temas haline tutarken vücudunuzla gözünüzle topu takip edeceksiniz. Ayağınızla hareket edeceksiniz. Bu bir bütünlük. Bunu sağlarsanız rebound, iyi rebound pozisyonu bulursunuz. Şimdi bunlara dikkat ederek drillimize geçelim.
Şimdi e, Doruk şut atabilir misin tekrar? Hemen drillimizi çok kısa bir özetleyelim. Gayet basit bir drill çocuklar. Çok kısa hemen temel geçiyoruz. Evet. Hüseyin abiniz bana doğru yönlendi. İlk ne yapıyordum unutmayalım. Body check, vücut kontrolü. İkincisi onun ne tarafa gittiğini seziyorum. Box out. Gözümü toptan kesinlikle ayırmıyorum. Üçüncü hamlem artık rebound için hazırım. Tamam. Hücum oyuncusunu durdurdum. Kitledim. Hissediyorum, takipteyim. Topun çemberden sektiğini gördüğüm anda artık rebound için en yüksek noktaya sıçrayıp topu takımıma kazandırıyorum. Evet. Haydi bakalım. Evet, çok güzel. Evet. Box, box çok güzel. Cama. Bravo. Aferin. Çok güzel. Evet.
Evet çocuklar, hücum kupanın arkasından dönsün.
At bakalım. Evet, haydi. Hazır. Hop. Çok güzel. Evet. Önce body check.
Evet, önce body check.
Şimdi box out.
Güzel.
Aferin, güzel,
Şimdi box out.
Rebound. Aferin.
güzel, güzel, güzel.
Bravo. Bravo. Aferin. Aferin. Aferin.
Çember at zaten. Çembere doğru at Tufan.
Tamam abi. Evet. Hop. Çok güzel. Evet.
Güzel, güzel.
Aferin.
Aferin,
Aferin.
Evet, aferin haydi.
güzel, güzel, güzel.
Güzel.
İyi rebound.
Güzel. Aferin. Haydi. Hop. Çok güzel. Evet.
Temas.
Evet. Temas.
Temas etmedin. Temas etmeyi unuttun.
Evet çocuklar, bak temas olmadığı zaman hücum oyuncusu rahatlıkla hücum reboundına gidebiliyor. Dikkat edelim.
Şimdi şuna dikkat edelim çocuklar. Örneğin Önder geldi.
Evet. Teması yaptım. Çembere uzak bir yerde kitlemeye çalışın. Tamam, bizim için bu çok önemli. Anlaştık mı? Yani top gerekiyorsa yere düşsün, orada alalım. Hiç sıkıntı yok.
Bir noktada baktınız ki bazı durumlarda edemiyorsunuz.
Tamam çocuklar.
Artık geç kaldınız. Bu teması sağlayamayacaksınız. O zaman yüz yüze de dönebilirsiniz. Kaçırdığınız anlarda yüz yüze dönüp sonra almayı ya da başka takım arkadaşınızın diğerini almasını sağlayabilirsiniz. Ama bu istisnai durumlarda. Amaç önce bu kontrolü sağlamak. Baktınız ki biraz önce hücum reboundına giren arkadaşım var. Yüz yüze box out edip sonra alabilirsiniz.
Evet, hazır.
Evet, önce karşılıyorum. Bak.
Evet, güzel, güzel.
Evet, rebound.
Aferin, güzel.
Sağ.
Çok güzel. Evet, aferin.
Evet, önce vücut teması.
Evet.
Evet, pozisyon
Güzel,
Çok güzel.
aldım.
aferin.
Çok güzel.
Güzel oldu. İkisi de güzel, bravo.
Bravo, aferin size. Aferin. Çok güzel.
İyi pozisyon. Evet, önce temas. Güzel. Arkama almam lazım. Pozisyon al.
Güzel, güzel, güzel.
Çok güzel oldu. Çok güzel. Bravo çocuklar. Evet.
Evet, temas. Güzel.
Aferin, güzel oldu.
Pozisyon al. Pozisyon al. Sıçrayarak.
Kaybettin, rebound, güzel.
Güzel.
Güzel. Bravo. Hazır.
Barış, biraz daha geniş oturabilirsin.
Evet. Açık vücudum.
Güzel.
Güzel. Bacaklarım açık.
Temas. Evet, temas.
Geniş.
Pozisyonunu al.
Geniş. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Evet. Şimdi toplu oyun, oyuncu bu noktada toplu oyuncuyu burada Hüseyin abiniz canlandıracak. Sizler toplu oyuncunun durumuna göre çalışmış olduğumuz savunma pozisyonlarını alın. Bir pas mesafemiz var. Evet, çok güzel. Top çembere atıldığında atıldı. Evet, şimdi kıpırdamayalım. Yavaş. Top atılsın. Sen bu taraftaki arkadaşına koşuyorsun hemen Barış. Koş buraya. Evet. Vahit sen aşağıya, sen de yukarıya. Bu şekilde sağa doğru dönerek, evet aynen öyle. Çok süratli bir şekilde koşup önce temas, sonra çemberden uzaklaştırıp box altı çalışıyoruz. Anlaşılmayan bir şey var mı? Tamam, gayet güzel. Bir deneyelim bakalım.
Evet.
Evet, koşarak koşarak hemen.
Rebound var.
Önce kontak,
Sıçra.
Güzel.
rebound.
Evet.
Çok güzel oldu Canberk. Bravo beyler. Evet, çabuk çabuk haydi. Şimdi öğrendik drilimizi. Biraz daha çabuk işleyiş yapalım. Haydi. Aferin. Çok güzel. Kontak. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tamam, ziyan yok. Güzel. Güzel. Devam. Hazır.
Hadi rebound.
Aferin.
Bravo Doruk. Aferin. Evet. Devam.
İyi box out. Sokmayın içeri. Boyalı bölgeye sokmamaya çalışın.
Evet. Boyalı bölge. Haydi. Alper Dinayet. Evet.
Evet, hemen adam bulduk. Rebound.
Tamam. Güzel. Aferin. Evet.
Aferin, güzel, güzel.
Bravo, çok güzel. Aferin.
Bravo, evet.
Evet.
Hadi gel bakalım. Bravo. Bravo.
Bravo beyler.
Bravo. Çok güzel oldu.
Bravo, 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 bravo.
Aferin.
Doğukan, hop. Aferin, bravo.
Bravo. Bravo arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Ee, siz daha canlı yapınca bizler de mutlu oluyoruz. Sizler daha iyi anlıyorsunuz. Ee, temel felsefeyi öğrendik. İyi rebound almak için mutlaka box out yapmamız lazım. Box out'u da mümkün olduğu kadar çemberden uzak yapmalıyız ki top bizim topa gitme mesafemiz olsun ya da top istediğimiz noktaya seksin. E, rebound alırken de box out yaparken topu iyi takip etmeliyim. Olabildiğince yukarıdan topu almalıyım. Aldıktan sonra dengeli düşmeliyim. Bunların hepsine dikkat etmemiz lazım. Rebound da çok önemli bir e, basketbolda önemli bir olay. Eğer iyi rebound alan takımlar, çok rebound alan takımlar hep başarılı olmuş takımlardır. Çünkü iyi savunma e, zor atışı e, tetikler. Rakibin zor atış yapmasını sağlar. Zor atış yapınca da rakibin yüzdeleri düşer. Her yapılan zor atışın girme ihtimali daha düşüktür. Daha düşük olduğu zaman da atış sayısıyla girme sayısı azaldığı zaman rebound alma şansım daha fazlalaşır. O reboundları sağlıklı aldığım zaman benim daha çok hücum yapmamı sağlar. Bu, bu dengelere baktığımız zaman basketbolda bugüne kadar çalıştığımız her detay çok önemli. Dribbling yapmamdan pas vermeme kadar hepsi birbirini tetikleyen unsurlar. Duruşumla başlayan, işte bugün yaptığımız son çalışma rebound'a kadar hepsi çok önemli detaylar. Ama tekrar söylüyorum, bizim bugüne kadar size gösterdiklerimiz ışığında sizin burada çalıştığınız çok güzel, çok iyi performans gösterdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok olumlu çalıştınız. Ee, ama kendinizi geliştirmeniz için mutlaka bireysel antrenman yapmanız lazım. Takım antrenmanlarının yanında yine beraber olacağız, yine beraber çalışacağız. Ama bunların yanında mutlaka bireysel antrenmanlarınızı çok iyi yapmanız lazım. Şutsa şut, turnikesi turnike, driplingimi geliştirmek istiyorsam dripling. Topla bir tane topunuz olsun. Sabah, akşam, evde, dışarıda, antrenmana gelirken, antrenmanda sağ, sol, iki elimi öyle bir kullanmalıyım ki birbirinden farkı olmaması lazım. Ve o top hakimiyetimin öyle bir olması lazım ki sahaya çıktığım zaman kendime güvenli olayım. Ya da iyi bir şutör olmak istiyorsam buraya gelip antrenör abilerinize bana pas verir misiniz? Ya da bir tane takım arkadaşınıza beraber atabilir miyiz deyip buraya gelip harcayacağınız zaman atacağınız şut sayısı sizin bundan sonraki hayatınızdaki bütün her şeyi değiştirebilir.
Bu bilgiler ışığında, bu tavsiyeler ışığında eğer iyi basketbolcu olmak istiyorsanız hepsi sizin elinizde. Bizler size yardımcı olacağız ama her şey sizin elinizde. Ne kadar çok emek harcarsınız, ne kadar çok fedakarlık yaparsınız, ne kadar kendinize iyi bakarsınız, iyi beslenir, uykunuza dikkat eder, iyi dinlenirseniz basketbolcu olma şansınız o kadar fazla. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok güzel bir antrenman periyodu geçirdik. Şimdi e, oyunda kal deyip bu akşam, bu geceyi noktalayalım. Bugünü noktalayalım.
bir, iki, üç.
iki, üç.
Oyunda kal.